Kerim'de çok incelikler var. Bu inceliklerden bir tanesi de Yasin suresinin 70. ayeti.
Evet.
Daha çok ölülerin arkasından Yasin suresi okunuyor malumunuz ve tabii insanlar bunu anlamadıkları için de özellikle 70. ayetinde Kur'an'ın, kitabın diri olanı uyarmak üzere gönderildiği vurgusu var.
Evet. Dirileri uyarman için gönderdim.
Yani çok müthiş bir şey. Bu surenin içerisinde bunun konmuş olması da yani ayrı bir...
Yani bu dünyanın şu günkü yaşadığımız dünya insanlığına, Müslümanlığına ilginç bir mesaj.
Evet.
Yani ironik bir mesaj hatta. Yani ne yapıyorsunuz siz ya? Bakın Yasin suresine şöyle bir baştan sona kadar okuyun. Göreceksiniz ki o gökyüzündeki yıldızlardan, dünyanın gezegenler, dünyanın güneşin, ayın dönüşünden, hareket edişinden bahsediyor.
Gezegenler. Güneşin hareket halinde olmasından.
Ondan sonra insan psikolojisi, toplum sosyolojisiyle ilgili çok önemli tespitler var. Bu tespitler en sonunda da diyor ki bu kitabı, bu sureyi, burada sure demektir kitap, sana dirileri uyarman için gönderdik.
Evet.
Ama biz onu alıyoruz, ölüleri daha doğrusu takdis etmek için, ölülerin efendim Allah'ın huzurunda onlara sevap gönderiyoruz. Sevap tevcihi adeti çok ilginç. Bakın yıllar önce yazılmış bir yazı okumuştum. Şinasi Tekin hocamız merhum bir Türkologtur. Bunun aşağı yukarı 30 sene önce bir yazısı elime geçmişti. Uygur Türklerinde sevap tevcihi adeti diye. Google'a yazın çıkar. Yani Uygurlarda sevap tevcihi adeti diye uzun bir şekilde bu Uygur Türkleri efendim kutsal kitaplarını yazdırtıp ve okutup ondan sonra bunu birinci ruha, ikinci ruha, üçüncü ruha böyle sevap tevcihi hali gönderiyorlardı diyor.
Evet.
Uygur Türkleri, Budist Türkler Müslüman olduktan sonra bu adetlerini Kur'an ve Mevlid üzerinden sürdürdüler.
Devam ettiriyorlar.
Aynen yani bugün hani bizim mevlid törenlerinde, hatim törenlerinde evvela bizzat hacai kainat, peygamberimizin ruhuna, sonra diğer peygamberlerin ruhuna, sonra hazır olan cemaatin geçmişlerinin ervahına falan nihayet nihayet diyor, dağıta dağıta, ya neyi dağıtıyorsunuz? Bu adet İslam'ın ve Kur'an'ın adeti değil. Bir ibadet formu değil. Peygamberin hayatında ve ondan sonra gelen dört halife dönemindeki peygamberin dönemini aratmayacak derecede önemli icraatlar sergileyen bu insanların döneminde de hiçbir ölünün arkasından Kur'an okunup onun ruhuna sevabı gönderilme adeti yoktur böyle bir şey.
Hocam aslında şöyle diyelim, yani Kur'an hayatımızın her noktasında aslında tabii ki diri olanı uyarmak için gönderilmiş bir kitap.
Evet.
Yani gerekiyorsa vefat eden bir kişinin arkasından da okunabilir. Her an okunabilecek bir kitap ama vefat eden kişiye bir faydası yok.
Yine bizim kendimiz için.
Geride kalanlar ibret olması için okunması gerekiyor kitabın.
Evet, tabii, tabii, tabii.
Yani illa okunacaksa ki dediğim gibi hayatımızın her noktasına dokunan, temas eden bir şeydir Allah'ın ayetleri. Okuyalım çok güzel ama en azından oradaki insanlar o ayetlerden ibret alacaklarsa, mesela mezarlık başında Kıyamet Suresi genelde okunur.
Evet.
Şimdi Kıyamet Suresi çok müthiş bir sure, çok güzel ayetler var içerisinde.
Tabii.
Orada toplanmış insanlar eğer ki o ayetleri anlayabilseler, onların anlayacağı şekilde de okunsa yani, ya da önce Arapçası okunup daha sonradan meali verilse, Türkçe karşılığı verilse, en azından o geride kalan insanlara bir ibret olması, bir mesaj olması, ölüm hakikatini.
Evet. Tabii yani ölümün hakikati, kıyametin, yarın ahiretin, Allah'ın varlığının ve dünya hayatı ile ahiret hayatı arasındaki ilişkinin gerçekleri üzerinde insanların düşünmesi sağlanacaktır. Böylelikle ölüm hadisesinden ibret alınacaktır ve insan kendini bu dünya hayatında yarın Allah Teala'nın huzurunda vereceği hesaba hazırlamak için kendinde bir takım şeyler oluşturacaktır. Bu bakımdan bilinç oluşturacaktır. Yani Kur'an aslında bir bilinçtir, bir şuurdur, bir idrak meselesidir. Yani Kur'an özellikle Allah Teala sık sık şunu söylüyor. Yani biz bu kitabı ibret alasınız, düşünesiniz, aklınızı kullanasınız diye indirdik. Değil mi?
Evet.